Evet arkadaşlar, bu da bir başka jantımız. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Bunlar kaldırma yanaşmadan dolayı, bakın burada kaldırım izleri zaten belli. Yani bu hasardan dolayı. Bunlar da e, bu e, Uber türbin jantların kronik problemi. Bunlara hatta kenarlarına şey takıyorlar, e, plastik e, takıyorlar ama ne kadar taksa da yani çok kötü görünüyor aslında o. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu güzelce bir zımpara yaptıktan sonra boyayacağım. Ee, az önceki jantı bitirdim. Bakın. Bittiği zaman bu şekilde görün olacak. Şöyle. Burayı birazcık daha alacağım. Mesela burada bir çiziğimiz daha var. Tabii bundan sonraki, yani bu kolay bir işlem değil arkadaşlar. Bu işlemi e, yani aşağı yukarı on bin veya on beş bin liraya yapıyorlar. E, benim elimden geldiği için bunu yapıyorum. Bu aslında e, eli yatkın olan arkadaşlar aslında bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Arkadaşlar jantları söktürdükten sonra bunu güzelce e, zımparalıyorsunuz. Ben bunu aşağı yukarı şu anda bir yüz yirmi ile zımparalıyorum. yüz yirmi ile çiziklerini aldıktan sonra e, dört yüze kadar çıkıyorum zımpara inceliklerinde. dört yüzden sonra e, tabii bunun dört yüz attıktan sonra astar atılacak buna. Astardan sonra e, tekrar bir daha zımpara yapılacak. Ondan sonra boya hazırlığı olacak. Akrilik boyayla boyamayı düşünüyorum. E, birazcık daha da metalik bir renk vereceğim. E, bunlar e, böyle bir mat görünümlü. Benimki de yine e, birazcık daha parlak istiyorum ben bu jantları. Çünkü araç e, gümüş gri olduğu için parlak jantlar daha çok hoşuma gidiyor. E, ilk önce bir kat astar atacağım. Zımpara yapacağım. Ondan sonra tekrar e, bir daha astar atmak gerekirse bir daha astar atılacak. Sonra akrilik boyamızla boyadıktan sonra e, vernik atmayı düşünmüyorum. Vernik çünkü çok çok daha parlak yapacak. Bilmiyorum, bir bakacağım artık. Yani e, sonunda korum, yani verniğin özelliği aslında e, çizilmesini önlüyor. E, ama bu da çiziliyor. Sonuçta bunda da vernik yok üzerinde. E, bir bakacağız bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bunun bir zımparasını yapayım. E, zımpara yaptıktan sonra aynı jantı tekrar bir videosunu çekeceğim. Görüşürüz.
Mesela bakın şurada, şurada görüyor musunuz? Bakın çizik var. Şimdi bu çizik gidecek. Evet. Arkadaşlar. Yani bu benim yaptığım işlemde bu şimdi hani bazı arkadaşlar bilmeyenler şöyle diyebilir. E, jantı sen inceltiyorsun. Arkadaşlar benim şuradan almış olduğum katman sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç, yani bir milimin çok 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 daha öncesinde almış olduğum bir e, incelik olduğundan dolayı bu janta herhangi bir zarar verme gibi bir şansım yok ya da inceltme gibi bir durumum yok yani. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar jantın eski haliyle şimdiki hali arasında dağlar kadar fark oldu. Ee, yani e, şu anda e, bu artık hazır. Şimdi tabii şu kenarlar, bakın buralarda boya öncesinde bunların çok güzel temizlenmesi lazım. Bu astar da tutmaz, boya da tutmaz. Yarın eğer bunu çok güzel temizlemezseniz arkadaşlar, e, yapmış olduğunuz bütün işlem boşa gidecektir. O boya üzerinden yıkamada, yıkamaya gittiğinizde tanzikli su tuttuğunuzda eğer altında e, yağ, pas, balata tozu varsa direkt atacak. O yüzden e, ne kadar zımpara yaptıysak önemliyse, astar attıysak, tekrar zımpara yapıp sonra boyadıysak, bunlar ne kadar işlemler yorucu bir işlemlerse bunu temizlemek de arkadaşlar çok yorucu. Çok güzel temizlenmesi lazım. Çok iyi temizlenmesi lazım. En ufacık bir leke, kir, yağ vesaire bu jantı bu kadar yapmış olduğunuz emek boşa gidecektir. Tekrar böyle yıkadığınızda böyle çıkacaktır. Yani şu eski haline geri döner, onu söyleyeyim.
Evet, bu jantımız da bitti. Şimdi bir, bir diğer jantımıza geçeceğiz. Tekrar onu da dur, önceki ve sonraki hali gibi video çekeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu üç jantın e, çizik onarımlarını bitirdik. Şimdi bu jantımızda da bakın gördüğünüz üzere kaldırımdan kaynaklanan çizikler mevcut. E, bu kaza anında mı oldu, sonrasında mı oldu bilmiyorum ama bakın burada e, bir şöyle iki e, aşağı yukarı bir tırnak kadar şöyle iki tane şey eksikti burada, yani şeyden dolayı e, kaldırıma vurdu herhalde muhtemelen. E, burada problemler vardı. Şimdi ben buraya güzelce bir e, alüminyum kaynağıyla kaynattırdım. Şimdi zımpara işlemini yapalım. Yani e, zımparadan sonra da nasıl olduğunu hep beraber görelim. Şöyle görüyorsunuz jantımın olayını. Şimdi arkadaşlar yani e, uğraştırıcı bir iş ama sonunda güzel olacak. Ben öyle çizik jantlı falan, yani normalde çizik arabayı da bilmem, bilmem. Yani elimden geldiğince en iyi şekilde onarmaya çalışıyorum Tesla'yı. Evet, bir zımpara işlemini yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ee, kaba zımpara işim bitti. Gördüğünüz gibi gayet orijinal halini aldı. Yani şurası nasılsa burası da şu anda aynı şekilde. Ve bundan sonra şimdi artık elle yapmam gereken zımpara var. Bir sekiz yüz geçeceğim bunun üzerinden. Ondan sonra bir kaba iki bin geçtikten sonra e, jantlarımızı arkadaşlar yıkamaya başlayacağız. Evet, şimdi ben komple hepsine bir sekiz yüz bir de iki bin geçtikten sonra yıkama işleminde görüşürüz. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi temizlik işlemine başladık. Şurada üç tane jantı bitirdim ben. Ee, bu jantları çok güzel temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi. Şimdi ben bunun bu taraflarını boyamayacağım belki ama niye yıkıyorsun? Abi şimdi bunun boyanırken e, sonuçta toz vesaire sıçramaması için malzemenin çok düzgün ve çok temiz olması gerekiyor. Ne kadar temiz yaparsanız o kadar yapmış olduğunuz iş de güzel olur, temiz olur. O yüzden bunları güzelce temizleyeceğim. Temizledikten sonra e, artık e, kurumaya bırakıyorum. E, astarını atacağım. Ve boya işlemi de bitmiş olacak. Evet, uğraştırıcı bir iş arkadaşlar. Zor bir iş. E, bir de ben şimdi e, lastik seçimini değiştirdim. E, biliyorsunuz performans araçlarında şöyle bir e, olay var. Hani e, fren yetersiz geliyor. Zaten e, Model Y Performance'ın e, Model Y Long Range ve Standard Range'den e, arka lastikleri ebatı daha, e, genişlik olarak daha geniş. E, bunun sebebi e, fren yetersiz kaldığından dolayı lastik ebatını büyütmüşler. E, iki yüz yetmiş beş, otuz beş, yirmi bir lastik var üzerinde arkadaşlar. Ben bunu ebatını birazcık daha da büyütüyorum. iki yüz seksen beş kullanacağım arkalara. Ee, önlerde süspansiyondan kaynaklanan, sert olduğundan kaynaklanan bir sıkıntımız vardı. Onu da aynı lastiğin, e, yanak ebatını kırk beşe çıkartarak, e, çözmeyi planlıyorum. E, bu şekilde forumlardan gördüğüm kadarıyla yapanlar var. Yani önlere iki yüz kırk beş, pardon iki yüz elli beş, kırk beş, yirmi bir, e, kullanan, e, kullanıcılar çok iyi, e, olduğunu Amerika'dakiler öyle, e, yorumlar yapmışlar. Onla-, onlardan gördüm. E, arkada aslında bir tık daha kalın kullanmamdaki sebep arkadaşlar karavan çekmek istediğim için. E, fren daha iyi olsun diye. Sürtünme çünkü daha artacak. Ne kadar sürtünme artarsa, e, fren o kadar daha iyi olur. Arabanın tutunduğu yüzeyi artırıyorum çünkü sonuç olarak. E, karavan çekmeyi planladığım için arkaya iki yüz seksen beş kullandım. iki yüz seksen beş, e, otuz beş, yirmi bir kullandım. E, lastikleri muhtemelen önümüzdeki hafta içerisinde takacağım. Taktığım zaman da jantlarla beraber bir video çekeceğim tekrar. Merhaba arkadaşlar. Yine her zamanki gibi, e, <laughs> video çekmeyi unuttum başlarken. E, şimdi astarımızı atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir kat astarı attım ben. E, yani zımpara yapmaya gerek kalmayacak astar çünkü yüzeyi çok düzgün yaptığım için gördüğünüz üzere. E, yağmur da başladı bir yandan. E, çok da içeride yapmak istemiyorum araçlara çünkü astar tozu, boya tozu gelmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, güzel oluyor. Ee, şimdi bir kat astarı attıktan sonra bu kadar yeterli. Çünkü komple her yerine astar atmanın bir anlamı yok. Ee, benim önemli olan zımpara yaptığım yerlere astar atmaktı amacım. Ee, zaten oraya atmanız gerekiyor. Diğer zaten boyalı olan yüzeye tekrar bir daha astar atmanın bir anlamı yok. Oraya zaten sekiz yüz zımpara yapmanız yeterli. Ee, şimdi şu ikisini de, e, birazcık daha yağmur almayacak bir yere çekelim. Ve astarlarını atalım. Hemen astarın ardından da, e, şey yapacağız. Boyaya geçeceğim. Biraz kurumasını bekliyorum çünkü. E, takarken çünkü boyanın, e, şey olması lazım. E, iyice kurumuş olması gerekiyor. E, burada tabii şimdi hava ve şartları ve neme göre arkadaşlar şimdi boya olayı, e, çok önemli. Benim şimdi normalde bakın arkadaşlar kullanmış olduğum astar en iyi kaliteli bir astar. beş K bir astar bu. E, Markası şey oldu. Tam markasını bilmiyorum ama en kaliteli mas-, e, astarlardan bir tanesi. E, kullanmış olduğum akrilik tiner ve arkadaşlar bakın. E, bu e, NASO'nun N beş bin iki yüz sertleştiricisidir bu. E, şimdi sertleştiriciyi hava şartlarına göre kullanıyorsunuz. Yazın genelde bunların e, yavaşı kullanılır. E, kışın da hızlısı kullanılır. E, ben bunu hızlı kullanıyorum ki bir an önce boya kurusun. Diğer türlü kurut-, kurutamazsınız yani. E, boya da arkadaşlar önemli. Ben e, tabii boya işi de daha önceden, e, daha önce kendi araçlarımı falan boyadığım için e, biliyorum yani nasıl boyandığını, ne yapıldığını. Mesela astar attığım e, tabancayla boya attığım tabanca farklı. E, aynı tabancayı kullanmıyorum. Astar tabancam ayrıdır, boya tabancam ayrıdır. E, genelde e, çok iyi temizlemek gerekiyor. Mesela astar işiniz bitti, hemen temizlemeniz lazım. Temizlemezseniz boya tabancanızı bozarsınız. Astarda çok kaliteli bir tabancam yok ama e, boya tabancam kaliteli. Evet. Boyaya geçtiğim zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir kat boyayı attım. Ee, eğer gerçekten e, tribün boyamak zor. Çünkü her yerine e, çok güzel boyamanız lazım. Bir tarafını boyadığınız zaman bir tarafında e, boya e, şey olmuyor. Her yerine çok güzel boya atmak gerekiyor. Arkadaşlar e, boya gerçekten e, renk tonunu çok beğendim ama şöyle görürseniz e, şey istiyor, vernik istiyor. Yani bu jant gerçekten vernikle ışıl ışıl olacak. Yani şahane olacak. Evet, boya işi arkadaşlar sabır işi olduğunu söylemiştim ben size. Jantlarımın ikisini boyadım kurumaya. Ancak bir tanesini kazara elimden düşürdüm. Tabi buraları böyle yüzüstü geldiği için çizildi. Evet, sabır gerekiyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok. Tekrar başa geri döndüm şu an, biliyor musunuz? Tekrar bir daha zımparaya başladım. Tekrar bir daha zımpara yaptım. Sonra bir kat daha zımpara yapacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Hani dedim ya ben size, iki tane astar için ayrı tabancanız olacak, boya için ayrı tabancanız olacak. Astar tabancam hala orada. Astar da kenarda biraz duruyor. Bir kat astar atacağım. Belki iki kat astar atacağım. Sonra tekrar bir daha zımpara yapacağım. Buna zımpara gerekecek artık. Çünkü e, şuralarda zımpara isteyen bazı yerler var. Astardan sonra göreceğim artık durumunu. Sonra bir kat daha boya attıktan sonra da vernik işine geçeceğim arkadaşlar. Gerçekten zor. Zor ve sabır istiyor. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tekrar uğraştık. Tekrar bir daha astarını attık, zımparasını yaptıktan sonra boyadık. Şimdi arkadaşlar aslında <clears throat> bu jantlara elektrostatik boya olması lazım. Çünkü elektrostatik boya normal şu anlık benim attığım akrilik boya göre daha sağlam ve her yere homojen şekilde dağılıyor. Bu çok uğraştırıyor. Yani bu tribünün kenarlarını, içlerine, her yerine girmeniz gerekiyor. Ee, evet, biz şu anda jantlarımızı kurtarma peşindeydik. O şuralardaki kötü görüntüyü aldık. Gayet de güzel oldu. Şimdi işin en zor kısmı, şimdi ben normalde bunu bu şekilde bırakabilirim aslında. Güzel ama şu simlerini görmem için, parlaklık vermem için vernik atmam gerekiyor. Aynı zamanda vernik, aynı zamanda vernik arkadaşlar bir nevi pazar günü yapmaya çalışıyorum da kamyon, yani arkadaşlar neyse gürültüden çekemedim. E, verniğin özelliği arkadaşlar e, aynı zamanda da e, boyayı koruması. Biz e, elektrostatik boya kadar olmasa da vernikle hem daha güzel bir görüntü elde edeceğiz hem de e, en azından çizilmelere karşı korumuş olacağız jantlarımızı. Evet, şimdi en zor kısım şu. <laughs> Arkadaşlar şu dandik e, kompresörüm var. <laughs> Ya ben şimdi e, hani ekipmanlarım e, sonuçta boya işi her zaman yapmadığım için kendime göre ekipmanım var. O kompresörle aslında e, şey yapmak çok zor. E, vernik atmak çok zor. Çünkü e, tabancanın tarağını açıyorsunuz ve veriyorsunuz. E, havayı foşur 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 tek seferde boyamanız lazım. Yoksa böyle akar. Vernik akar. Aktığı zaman da tekrar en başa dönüyorsunuz. En başına dönüyorsunuz yani. O yüzden çok dikkat etmem lazım. Çok dikkatli atmam lazım. Homojen bir şekilde böyle foş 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 bitirmem lazım. Evet. Heyecanlıyım. İnşallah hata yapmam. Yani vernik akarsa böyle çok kötü görünecek. Bu kadar uğraştık. Bu kadar emek boşa gidecek. Evet. Yani vernik atmasam da olur ama aslında istiyorum işte. Şuna vernik atmayı istiyorum işte. O yüzden inat ediyorum yani. Neyse bir atayım bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, vernik işlemimiz bitti. Bu vernik işi arkadaşlar gerçekten inanılmaz ya. Hani böyle e, uğraşıyorsunuz uğraşıyorsunuz ama en son vernik mükemmel oluyor. Hatasız yaparsanız şahane ve şahane ötesi oluyor. Arkadaşlar Tesla Model Y Performance'ın jantları parlak siyaha çevirdim. Metalik, metalik siyah. Camaro'nun siyahı aslında. Bu böyle biraz mavimsi, böyle renk değiştiriyor. Güneşe çıktığınızda böyle bir mavimsi oluyor falan. Siyah karışım mavimsi, böyle çok güzel, çok güzel bir renk seçtim. Bunu aracın üstünde, üstünde de görmenizi e, göreceksiniz. Çok güzel oldu. E, vernik işi dediğim gibi biraz e, zor bir iş.
Ama gerçekten bu işi hani böyle ben başlayayım, bir şeyler yapmak istiyorum, neresinden başlayayım? Arkadaşlar başlayın. Birkaç defa yanlış boyayacaksınız. Ondan sonra tekrar bir daha boyayacaksınız. Sonra bir daha boyayacaksınız derken öğreneceksiniz. Çok profesyonel ekipmanlarım yok. Görüyorsunuz bakın kompresörüm küçücük bir kompresör. Bu kompresörle bunlar yapılmaz aslında. Ama sabredeceksiniz. O kompresörün dolmasını bekliyorum mesela. Baktım düşüyor, basınç düşüyor, tekrar dolmasını bekliyorum. SATA bir makinem yok ama e, piyasadaki yine diğer makinalara göre daha iyi. E, emek burada birazcık da hani el becerisine kaçıyor. El beceriniz varsa arkadaşlar yapabilirsiniz. Vay inanmıyorum ya, çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İşte insan yaptığı işi beğenirse, severse <laughs> ondan sonra daha çok iş yaparsınız. Daha çok seve seve iş yaparsınız yani. Ben çok şu anda gerçekten e, çok mutluyum. Çok güzel oldu çünkü. Evet. Şimdi bir sonraki videolarımda arkadaşlar aslında videolarımı ben e, derleyemedim. Birkaç videom var. Onları derlemek de inanın zaman alıyor. E, bugünkü videomu ben böyle bir jant macerasını ayırdım. Çünkü aracıma bunları takmam gerekiyordu. Bir daha sök tak sök tak yapmamak için bunları böyle bir boyadım. Bir sonraki videomda yine Toolbox'la ilgili, Tesla'nın Toolbox'la ilgili bir özel video yapacağım. E, nasıl Toolbox kullanılır, neler yapmak gerekiyor vesaire gibisinden. Yine aslında çektiğim videolar var. Derleyemedim. Onları da derleyip önümüzdeki hafta muhtemelen yeni videolarım gelecek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.